Ta Kiraz'dan Kınık'a kadar. Ama emin olun gecenin saat on birinde Osman Oflatçı'yla bize bir telefon geldi. Saat yedi falandı. Biz bir başka yerde çalışma yapıyorduk. Kasım ayıydı. Henüz ortaya çıkan milletvekili adayları piyasada yoktu. Ben de memur Kemal olarak yollardaydım. Ama hizmet aşkı içimizde vardı. Dediler ki Kınık'a gelin. Taştepe köyüne. Orası bir Çepni köyüdür. Bize benzeyen insanların, emekçi insanların, madenci çocuklarını toprağa gömen insanların diyarı. Ekmeği için tarlasını bırakıp bin lira, bin iki yüz lira maaşa ölüm madenlerine giren çocukların diyarı. Taştepe, Bağlan, en son on bir tane evladını toprağa veren Elmadere köyü. Beraber gittik. Köye gittiğimizde dediler ki hoş geldiniz. İki saatlik yolculuktan sonra Bornova'dan oraya vardık. Kovayla su döküyordu sanki gökyüzü. Size samimi söylüyorum. Muhtarın söylediği kelime şuydu. Ben dedi eğer kapı komşuma telefon açsaydım kapı komşum belki derdi ki ya muhtar sen deli misin? Görmüyor musun nasıl yağmur yağıyor? Ben şimdi kahveye niye geleyim? Ama dedi sen Bornova'dan çıktın buraya kadar geldin. Gittik yine sizin gibi canlarla merhaba dedik, sohbete başladık. Kendimizi tanıştırdık. Dedim ki ben Ali Kemal Elitaş, işte Tunceliyim, şuyum. Dedim ki Osman. Ya dedi Osman'ın ne işi var burada? Dedim ki Osman ama yüreği Ali. O da bizim gibi. Neyse tabii herkes güldü gülüştü. Dedim ki siz ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Ben size ne yapabilirim? Beni çağırdınız. Gel bizi dinle dediniz. Ben size nasıl yardımcı olabilirim? Kasım ayıydı, hiç unutmuyorum. Bahsettiğim köy Taştepe ve Bağlan köyü. Muhtarlar orada, biz de buradayız. Dediler ki biz yol istiyoruz. Bizim yolumuz yok. Bir cenazemiz oluyor. Cenazemizi mezarlığa götürmek için ızdırap çekiyoruz. Çamurun içinde ne araba gidiyor ne insan gidiyor. Ve biz çile çekiyoruz. Dedim ki bekleyin. Saat gece on buçuk, on bire yakındı. Yol Şube Müdürünü aradım. Büyükşehir Belediyesi Yol Şube Müdürü Mehmet Ergenekon. Dedim ki Mehmet Bey, ben şu anda Kınık'ın Taştepe köyündeyim. Ve Kınık Taştepe'de insanlar tulum olarak C H P'ye oy veriyorlar. Seçim zamanı geldiğinde bu köyde C H P'nin dışında hiçbir partiye oy çıkmıyor. Ama bu insanlar feryat ediyorlar. Yolumuz yok, mezarlığımıza gidemiyoruz, cenazemizi yağmurda, çamurda kaldıramıyoruz. Biz bu köye yolu ne zaman yaparız? Abi dedi söz ver, Ocak ayının sonunda biz o köyün yolunu yapacağız. Tabii köylü bunu duydu, alkışladı. Ama dediler ki bak Ali Kemal, Biz bu sözleri çok duyduk. Sen şimdi gidersin, bizi unutursun. Bizim bu yolumuz yapılmaz ama emin ol bu canların tamamının iki eli senin yakanda olur. Dedim ki eğer ben gider de sizi unutursam sorsunlar benden. Ben sizi unutmayacağım. Kardeşiniz Ali Kemal bu yolu kendi yoluymuş gibi takip edecek, yaptıracak. Sonra yıl atladı. Ocak ayının yirmi sekizi geldi. Üç gün kalmıştı. Sözümüzü tutmak zorundaydık. Oğlum bir tane telefon açtı. Dedi ki sen adına yakışır bir adamsın. Makineler geldi, formen geldi, yolumuz yapılıyor. Senin adına kurban olayım. Sen beni mahcup etmedin köylüme. Biz oranın yolunu yaptırdık, buranın da yolunu yaptırırız. İşin özü bu. Şimdi kimseye hayal vaat etmiyoruz. Kimseye olmayan bir şey söylemiyoruz. Ama tek bir şeyin sözünü veriyoruz. İçinden çıktığımız insanlara hayalleri bize, yüzleri, nurları bize benzeyen, alın teriyle, emekleriyle geçinen onurlu, namuslu insanların vekaletini aslanlar gibi taşımaya, onlara mahcup olmamaya, bize kefil olan başta Düzgün dedemize, İbrahim abimize, Cevdet kardeşimize, muhtarımıza, can dostlarımıza mahcup olmamaya, onların onurlarını korumaya, onların vekaletlerini aslanlar gibi temsil etmeye söz veriyoruz. Buna yürekten hem de inanarak söz veriyoruz.